Bölüm 3. Evrimin hayali mekanizmaları. Bugün evrim teorisi olarak tanımladığımız neo-Darwinist model, canlıların iki temel mekanizma sayesinde evrimleştiklerini öne sürer. Doğal seleksiyon ve mutasyon. Teorinin temel iddiası şöyledir. Doğal seleksiyon ve mutasyon birbirlerini tamamlayan iki mekanizmadır. Evrimsel değişikliklerin kaynağı canlıların genetik yapısında meydana gelen rastgele mutasyonlardır. Mutasyonların sebep olduğu özellikler doğal seleksiyon mekanizması aracılığıyla seçilir, böylece canlılar evrimleşirler. Çok makul bir teori gibi anlatılan bu hikayeyi biraz incelediğimizde aslında ortada hiçbir evrim mekanizmasının olmadığını görürüz. Çünkü ne doğal seleksiyon ne de mutasyonlar türlerin evrimleştikleri ve birbirlerine dönüştükleri iddiasına en ufak bir katkıda bulunmamaktadırlar. Doğal seleksiyon. Doğal seleksiyon, Darwin'den önceki biyologlar tarafından da bilinen ancak türlerin bozulmadan sabit kalmalarını sağlayan bir mekanizma olarak tanımlanan bir doğal süreçtir. İlk kez Darwin, bu sürecin evrimleştirici bir gücü olduğu iddiasını ortaya atmış, tüm teorisini de bu iddiaya dayandırmıştır. Kitabına verdiği isim doğal seleksiyonun Darwin'in teorisinin temeli olduğunu gösterir. Türlerin kökeni doğal seleksiyon yoluyla. Oysa Darwin'den bu yana doğal seleksiyonun canlıları evrimleştirdiğine dair tek bir bulgu ortaya konamamıştır. Bilinen bir evrimci olan İngiltere Doğa Tarihi Müzesi baş paleontoloğu Colin Patterson bu gerçeği şöyle kabul etmektedir. Hiç kimse doğal seleksiyon mekanizmalarıyla yeni bir tür üretememiştir. Hiç kimse böyle bir şeyin yakınına bile yaklaşamamıştır. Bugün neodarwinizmin en çok tartışılan konusu da budur. Doğal seleksiyon, bulundukları coğrafi konumun doğal şartlarına uygun yapıda olan canlıların hayatlarını ve nesillerini sürdüreceklerini, uygun yapıda olmayanların ise yok olacaklarını öngörür. Örneğin yırtıcı hayvanların tehdidi altında olan bir geyik sürüsü içinde doğal olarak hızlı kaçabilen geyikler hayatta kalacaktır. Ama bu süreç ne kadar uzun sürerse sürsün geyikleri bir başka canlı türüne dönüştürmez. Geyikler hep geyik olarak kalırlar. Nitekim evrimcilerin doğal seleksiyonun gözlemlenmiş örneği olarak gösterdikleri nadir birkaç olaya baktığımızda bunların basit birer göz boyama olduklarını kolaylıkla görebiliriz. Endüstri devrimi kelebekleri. Douglas Futuyma'nın 1986 yılında yayınladığı Evrim Biyolojisi isimli kitabı doğal seleksiyon teorisini en açık biçimde anlatan kaynaklardan biri olarak kabul edilir. Futuyma'nın bu konuda verdiği örneklerin en ünlüsü, endüstri devrimi sırasında İngiltere'de bulunan kelebek popülasyonunun renklerinin koyulaşmasıdır. Sadece Futuyma'nın kitabında değil, evrim teorisi lehinde yazılmış hemen hemen her biyoloji kitabında söz konusu endüstri devrimi kelebekleri hikayesini bulmak mümkündür. Hikaye, İngiliz fizikçi ve biyolog Bernard Kettlewell tarafından 1950'li yıllarda gerçekleştirilen bir seri deneye dayanmaktadır ve özeti şudur.
İngiltere'de endüstri devriminin başladığı sıralarda Manchester yöresindeki ağaçların kabukları açık renklidir. Bu nedenle bu ağaçların üzerlerine konan koyu renkli güve kelebekleri bunlarla beslenen kuşlar tarafından kolaylıkla fark edilirler ve dolayısıyla yaşama ihtimalleri çok azdır. Fakat 50 yıl sonra endüstri kirliliğinin sonucunda ağaçların üzerindeki açık renkli likenlerin ölmesiyle kabukları koyulaşır ve buna bağlı olarak bu kez açık renkli güveler kuşlar tarafından sık olarak avlanmaya başlarlar. Sonuçta açık renkli kelebekler sayıca azalırken koyu renkliler fark edilmedikleri için çoğalırlar. Evrimciler ise bu sürecin teorilerinin büyük bir delili olduğu, açık renkli kelebeklerin zamanla koyu renkli kelebeklere dönüşüp evrimleştikleri gibi bir göz boyamaya başvururlar. Oysa bu örneğin doğruluğu varsayılsa bile evrim teorisi lehine bir delil olarak kullanılamayacağı açıktır. Çünkü yaşanan doğal seleksiyon daha önce doğada var olmayan bir türü ortaya çıkarmış değildir. Endüstri devrimi öncesinde de kelebek popülasyonu içinde siyah bireyler zaten vardır. Sadece var olan kelebek türlerinin sayıları değişmiştir. Kelebekler tür değişimine yol açacak biçimde bir yeni organ ya da özellik edinmemişlerdir. Oysa bir kelebeğin başka bir canlı türüne, örneğin bir kuşa dönüşebilmesi için kelebeğin genlerinde sayısız değişiklik, ekleme ve çıkarmalar yapılması, bir başka deyişle kuşun fiziksel özelliklerine ait bilgileri içeren apayrı bir genetik program yüklenmesi gerekir. Endüstri kelebekleriyle ilgili evrimci hikayeye verilecek genel cevap budur. Ancak konunun daha da ilginç bir yanı vardır. Hikayenin sadece yorumu değil, kendisi de yanlıştır. Moleküler biyolog Jonathan Wells, 2000 yılında yayınlanan Icons of Evolution adlı kitabında açıkladığı gibi hemen her evrim yanlısı biyoloji kitabında yer alan ve bu nedenle bir ikon haline gelmiş olan endüstri devrimi kelebekleri hikayesi gerçekleri yansıtmamaktadır. Wells, hikayenin deneysel kanıtı olarak bilinen Bernard Kettlewell çalışmasının aslında bir bilimsel skandal niteliğinde olduğunu anlatır. Bu skandalın bazı temel unsurları şöyle sıralanabilir. Kettlewell'in deneylerinden daha sonra yapılan birçok araştırma, söz konusu kelebeklerin sadece bir tipinin ağaç gövdesine konduğunu, diğer tüm tiplerin yatay dalların alt kısımlarını tercih ettiğini ortaya koydu. 1980'li yıllardan itibaren kelebeklerin ağaç gövdelerine çok çok nadir olarak konduğu herkesçe kabul gördü. Bu konuda 25 yıllık bir çalışma yapan Cyril Clarke ve Rory Howlett, Michael Majerus, Tony Libbert, Paul Breakfield gibi birçok bilim adamı Kettlewell'in deneylerinde kelebeklerin doğal davranışları dışında davranmaya zorlandıklarını, deney sonuçlarının bu yüzden bilimsel kabul edilemeyeceğini bildirdiler. Kettlewell'in deneyini inceleyen araştırmacılar daha da çarpıcı bir sonuçla karşılaştılar. İngiltere'nin kirliliğe uğramamış bölgelerinde açık renkli kelebeklerin daha fazla olması beklenirken koyuların oranı açık renklilerden 4 kat fazlaydı. Yani Kettlewell'in iddia ettiği ve hemen her evrimci kaynakta tekrarlandığı gibi kelebek nüfusundaki oranla ağaç kabukları arasında bir ilişki yoktu.
İşin aslı araştırıldıkça skandalın boyutları büyüdü. Kettlewell tarafından fotoğrafları çekilen ağaç kabuğu üzerindeki güve kelebekleri aslında ölü kelebeklerdi. Kettlewell bu ölü canlıları iğne ve tutkal ile ağaca tutturmuş ve öyle görüntülemişti. Gerçekte kelebekler ağaç gövdesine değil dalların alt kısmına kondukları için böyle bir resim elde etme ihtimali pek yoktu. Bu gerçekler 90'lı yılların sonlarında bilim dünyası tarafından öğrenilebildi. On yıllardır evrime giriş derslerinin en büyük malzemesi olan endüstri kelebekleri efsanesinin bu şekilde çökmesi evrimciler arasında düş kırıklığı yarattı. Bunlardan biri olan Jerry Coyne şöyle diyordu. Gerçeği, benekli kelebekler sahtekarlığını öğrendiğimde verdiğim tepki 6 yaşındayken Noel hediyelerimi Noel Baba'nın değil de babamın getirdiğini öğrendiğimde yaşadığım ümitsizlik duygusu oldu. Böylece doğal seleksiyonun en ünlü örneği de bir bilim skandalı olarak tarihe geçmiş oldu. Böyle olması da kaçınılmazdır. Çünkü doğal seleksiyon evrimcilerin iddiasının aksine bir evrim mekanizması değildir. Bir canlıya herhangi bir organ ekleyip organ çıkarma, bir türü başka bir türe dönüştürme gibi özelliklere sahip değildir. Doğal seleksiyon neden kompleksliği açıklayamıyor? Doğal seleksiyonun evrim teorisine kazandırdığı hiçbir şey yoktur. Çünkü bu mekanizma hiçbir zaman bir türün genetik bilgisini zenginleştirip geliştirmez. Hiçbir zaman bir türü başka bir türe çevirmez. Yani deniz yıldızını balığa, balıkları kurbağaya, kurbağaları timsaha, timsahları da kuşa dönüştürmez. Sıçramalı evrimin en büyük savunucusu olan Gould, doğal seleksiyonun bu açmazını şöyle dile getirir. Darwinizmin özü tek bir cümlede ifade edilebilir. Doğal seleksiyon, evrimsel değişimin yaratıcı gücüdür. Kimse doğal seleksiyonun uygun olmayanı elemesindeki negatif rolünü inkar etmez. Ancak Darwinci teori uygun olanı yaratmasını da istemektedir. Doğal seleksiyon konusunda evrimcilerin kullandıkları yanıltıcı üsluplardan biri bu mekanizmayı bilinç sahibi gibi göstermeye çalışmalarıdır. Oysa doğal seleksiyonun bir bilinci yoktur. Canlılar için neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt edecek bir akla sahip değildir. Bu nedenle doğal seleksiyon yoluyla kompleks yapıya sahip sistemler ve organlar asla açıklanamaz. Söz konusu sistem ve organlar iç içe geçmiş pek çok parçanın bir arada çalışmasıyla oluşur ve bu parçaların birisi bile olmasa ya da kusurlu olsa hiçbiri işe yaramazlar. Bu tür sistemler indirgenemez komplekslik olarak tanımlanan özelliğe sahiptirler. Örneğin insan gözü daha basite indirgenemez. Çünkü tüm detaylarıyla birlikte var olmadığı sürece işlev görmez. Bu tür bir sistemi meydana getiren bilincin gerçeği önceden hesaplayarak sadece en son aşamada elde edilecek olan faydayı amaçlaması gerekir.
Doğal seleksiyon ise bilinç ve irade sahibi bir mekanizma olmadığı için böyle bir şey yapamaz. Bu gerçek, eğer birbirini takip eden çok sayıda küçük değişiklikle kompleks bir organın oluşmasının imkansız olduğu gösterilse, teorim kesinlikle yıkılmış olacaktır diyen Darwin'in endişe ettiği gibi evrim teorisini en temelinden yıkmaktadır. Doğal seleksiyon vasıtasıyla sadece bir canlı türü içindeki sakat, zayıf ya da çevre şartlarına uymayan bireyler ayıklanır. Yeni canlı türleri, yeni genetik bilgi ya da yeni organlar meydana getirilemez. Yani doğal seleksiyon yoluyla canlılar evrimleşemez. Darwin de bu gerçeği faydalı değişiklikler oluşmadığı sürece doğal seleksiyon hiçbir şey yapamaz diyerek kabul etmiştir. Bu nedenle neo-Darwinizm doğal seleksiyonun yanına faydalı değişiklik sebebi olarak mutasyonları koymak zorunda kalmıştır. Oysa mutasyonlar sadece ve sadece zararlı değişiklik sebebidirler. Mutasyonlar. Mutasyonlar canlı hücresinin çekirdeğinde bulunan ve genetik bilgiyi taşıyan DNA molekülünde radyasyon veya kimyasal etkiler sonucunda meydana gelen kopmalar ve yer değiştirmelerdir. Mutasyonlar DNA'yı oluşturan nükleotitleri tahrip eder ya da yerlerini değiştirirler. Çoğu zaman da hücrenin tamir edemeyeceği boyutlarda bir takım hasar ve değişikliklere sebep olurlar. Dolayısıyla evrimcilerin arkasına sığındıkları mutasyon hiç de sanıldığı gibi canlıları daha gelişmişe ve mükemmele götüren tılsımlı bir değnek değildir. Mutasyonların net etkisi zararlıdır. Mutasyonların sebep olacağı değişiklikler ancak Hiroşima, Nagasaki veya Çernobil'deki insanların uğradığı türden değişiklikler olabilir. Yani ölüler, sakatlar ve hastalar. Bunun nedeni çok basittir. DNA çok kompleks bir düzene sahiptir. Bu molekül üzerinde oluşan herhangi rastgele bir etki organizmaya ancak zarar verir. Amerikalı genetikçi Ranganathan bunu şöyle açıklar. Mutasyonlar küçük, rastgele ve zararlıdırlar. Çok ender olarak meydana gelirler ve en iyi ihtimalle etkisizdirler. Bu dört özellik mutasyonların evrimsel bir gelişme meydana getiremeyeceğini gösterir. Zaten yüksek derecede özelleşmiş bir organizmada meydana gelebilecek rastlantısal bir değişim ya etkisiz olacaktır ya da zararlı. Bir kol saatinde meydana gelen rastgele bir değişim kol saatini geliştirmeyecektir. Ona büyük ihtimalle zarar verecek veya en iyi ihtimalle etkisiz olacaktır. Bir deprem bir şehri geliştirmez, ona yıkım getirir. Nitekim bugüne kadar hiçbir yararlı mutasyon örneği gözlemlenmedi. Tüm mutasyonların zararlı olduğu görüldü. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından nükleer silahların sonucunda oluşan mutasyonları incelemek için kurulan Atomik Radyasyonun Genetik Etkileri Komitesi'nin hazırladığı rapor hakkında evrimci bilim adamı Warren Weaver şöyle diyordu.
Çoğu kimse bilinen tüm mutasyon örneklerinin zararlı olduğu sonucu karşısında şaşıracaktır. Çünkü mutasyonlar evrim sürecinin gerekli bir parçasıdır. Nasıl olur da iyi bir etki, yani bir canlının daha gelişmiş canlı formlarına evrimleşmesi pratikte hep zararlı olan mutasyonların sonucu olabilir? O zamandan bu yana yapılan bütün faydalı mutasyon oluşturma çabaları da başarısızlıkla sonuçlandı. Evrimciler çok hızlı ürediği ve mutasyona uğratılması kolay olduğu için meyve sinekleri üzerinde on yıllarca mutasyon denemeleri yaptılar. Bu canlılar oluşabilecek her türlü mutasyona milyonlarca kez uğratıldı. Ama tek bir faydalı mutasyon gözlemlenmedi. Evrimci genetikçi Gordon Taylor bu konuda şunları yazar. Bu çok çarpıcı ama bu kadar da gözden kaçırılan bir gerçektir. 60 yıldır dünyanın dört bir yanındaki genetikçiler evrimi kanıtlamak için meyve sinekleri yetiştiriyorlar. Ama hala bir türün, hatta tek bir enzimin bile ortaya çıkışını gözlemlemiş değiller. Bir başka araştırmacı olan Michael Pittman, meyve sinekleri üzerindeki deneylerin başarısızlığını şu şekilde ifade eder. Sayısız genetikçi meyve sineklerini nesiller boyunca sayısız mutasyonlara maruz bıraktı. Peki sonuçta insan yapımı bir evrim mi ortaya çıktı? Maalesef hayır. Genetikçilerin ürettikleri canavarlardan sadece pek azı beslendikleri şişelerin dışında yaşamlarını sürdürebildiler. Pratikte mutasyona uğratılmış olan tüm sinekler ya öldüler ya sakat ya da kısır oldular. İnsan için de durum aynıdır. İnsanlar üzerinde gözlemlenen tüm mutasyonlar zararlıdır. Tıp kitaplarında mutasyon örneği olarak anlatılan Mongolizm, Down sendromu, albinizm, cücelik, orak hücre anemisi gibi zihinsel ya da bedensel bozuklukların ya da kanser gibi hastalıkların her biri mutasyonların tahrip edici etkilerini ortaya koyar. Elbette ki insanları sakat bırakan ya da hasta yapan bir süreç evrim mekanizması olamaz. Mutasyonların neden evrimci iddiayı destekleyemeyeceklerini 3 ana maddede özetlemek mümkündür. Mutasyonlar her zaman zararlıdır. Mutasyonlar rastgele meydana geldikleri için hemen her zaman mutasyon geçiren canlıya zarar verirler. Mantık gereği mükemmel ve kompleks olan bir yapıya yapılacak herhangi bir bilinçsizce müdahale, o yapıyı daha ileri götürmez, aksine tahrip eder. Nitekim hiçbir gözlemlenmiş faydalı mutasyon yoktur. Mutasyon sonucunda DNA'ya yeni bilgi eklenmez. Mutasyon sonucunda genetik bilgiyi oluşturan parçalar yerlerinden kopup sökülür, tahrip olur ya da DNA'nın farklı yerlerine taşınır. Ama mutasyonlar hiçbir şekilde canlıya yeni bir organ ya da yeni bir özellik kazandırmazlar. Ancak bacağın sırttan, kulağın karından çıkması gibi anormalliklere sebep olurlar.
Mutasyonun bir sonraki nesle aktarılabilmesi için mutlaka üreme hücrelerinde meydana gelmesi gerekir. Vücudun herhangi bir hücresinde veya organında meydana gelen değişim bir sonraki nesle aktarılmaz. Örneğin bir insanın gözü radyasyon ve benzeri etkilerle mutasyona uğrayıp orijinal formundan farklılaşabilir ama bu kendisinden sonraki nesillere geçmeyecektir. Canlıların evrim geçirmiş olmaları mümkün değildir. Çünkü doğada onları evrimleştirebilecek bir mekanizma yoktur. Nitekim fosil kayıtlarına baktığımızda da bu imkansız senaryonun zaten yaşanmadığını görürüz.